Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bereketli ve bayatlamayan, çok da farklı olan bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Hem ağızda eriyip dağılıp gidiyor hem de inanılmaz lezzetli. Buyurun video geçelim, iyi seyirler dilerim. Hemen kurabiyemin malzemelerine geçiyorum. iki yüz gram tereyağı aromalı margarinim var. Oda sıcaklığında olması gerekiyor, yumuşak olması gerekiyor kolay yoğrulması için. bir adet büyük boy yumurtam, bir bardak şekerden bir parmak eksik şeker, yarım bardak sıvı yağım var ve yarım bardak da yoğurdum var. Zaten malzemeler listesini açıklamalar bölümüne detaylı olarak ekleyeceğim. Bir adet vanilya ilave ediyorum. Kabartma tozu kullanmıyoruz. Kabartma tozu kullanılmayacak. Böyle kıyır kıyır kurabiye değil de sanki bisküviyer gibi bir kıvamda olacak. Hepsini güzelce yoğuruyorum. Hepsini birbirine karıştırdıktan sonra unumu ilave etmeye başlıyorum. Kurabiyeme un olarak beş bardak artı iki yemek kaşığı un kullandım. Yine klasik bardak ölçüsüyle, günlük kullandığımız bardak ölçüleriyle, e, ölçü verdim sizlere. Unu hemen birden boşaltmadım. Gördüğünüz gibi yarı yarıya bölerek boşaltıyorum. Unu kesinlikle birden boşaltmayın. Yarı yarıya ilk önce bir bölümünü sonra diğer bölümünü ekleyip böyle iyice, e, malzemeler birbirine geçince diğer unu ilave edelim. Burası önemli. Kıvamı tutturmak için unu muhakkak yavaş eklememiz gerekiyor. Hamurumuz ilk başta ele yapışan bir hamur oluyor. Bunda, e, bir sorun yok. Sakın panik yapmayın. İlk önce hep yapışacak. Ama yoğurdukça toparlanacak. Daha böyle istediğimiz kıvama gelecek. Yeter ki sabırlı bir şekilde yoğuralım. E, un ölçüm birebirdir esasında ama un markasına göre değişir. O yüzden unu, e, fazla ya da eksik kullanabilirsiniz. O yüzden de yavaş eklemek gerekiyor. Böyle ben artı iki kaşık eklemiştim. Siz belki o iki kaşığı eklemeye de bilirsiniz. O yüzden kontrollü gitmekte her zaman fayda var. Hamurum istediğim kıvama geldi. Artık üzerine bir poşet serip bir kenara alacağım. İç harcını hazırlarken hem kurumamış olacak hem hamurum bir müddet dinlenmiş olacak. İç harcımız için blender'a bir bardak kuru üzüm, bir bardak ceviz, birkaç tane de hurma ekledim. Hurma eklemek zorunda değilsiniz. Bir bardak ceviz ve bir bardak kuru üzüm yeterli geliyor. Ben evde olduğu için hurmayı değerlendirmek amaçlı iç harcına ekledim. Varsa da ekleyebilirsiniz. Ayrı bir lezzet veriyor. üç dört dakika bu şekilde çektireceğim. Böyle, e, tuttuğunuzda, sıktığınızda şekil alabilecek, kurabiyenin içinde dağılmadan durabilecek bir kıvama gelmesi yeterli olacaktır.
Evet, iç harcım hazır. Artık bir kaba boşaltacağım ve size nasıl sıktığımı, şekil verdiğimi gösterdikten sonra kurabiyelerimin hamurlarını hazırlamaya başlayacağım. Böyle bir tabağa boşaltıyorum. Tekrar tabağımı böyle bir kenara sıyırarak harcı aynı tabağın içerisinde şekil verip değerlendiriyorum. Şöyle minik minik parçalar alıyoruz. Elimizde böyle sıkıyoruz ve şeklini vermiş oluyoruz. Kurabiye hamuru kaç adetse ona göre hazırlayabilirsiniz bu, e, içindeki harcı. Dilerseniz iç harcınız ne kadar çıktıysa kurabiyenizi onun, e, sayısı kadar yapabilirsiniz. Çok bereketli, yüz adetten fazla da çıkabiliyor. Tamamen boyutunu siz ayarlayabilirsiniz ama çok büyük ayarlamayalım kesinlikle. İç harcını dolgun, dışını daha minik tutarsanız daha lezzetli olacaktır. İç harcımı hazırladım. Hemen onu bir kenara alıyorum ve kurabiye hamurumu parçalara ayıracağım ki kolay kolay, e, şekil al-, aldırabileyim diye. Mutlaka böyle ufak parçalara ayırırsanız daha hızlı bir şekilde şekil verirsiniz. E, yoksa çok sıkıcı oluyor gerçekten. Böyle, e, birkaç parça ayırdıktan sonra silindir haline getireceğim ve ufak ufak parçalara ayırıp hepsini birden güzelce yuvarlamaya başlayacağım. Bu hamuru çocuklarla birlikte etkinlik olarak hazırlayıp çok güzel bir şekilde hem kurabiyenizi yapıp hem de iyi vakit geçirebilirsiniz. Çünkü tek başına biraz sıkıcı olabiliyor. Ya da daha az yapmak istiyorsanız hamuru az tutabilirsiniz. Dediğim gibi çok bereketli bir tarif. Ben hamurları hazırladım. Tepsimi yağladım. Bütün malzemelerimi hazır ettikten sonra hemen şekil vermeye başlıyorum. Şekil vermesi çok kolay ve çok keyifli zaten. Çatalla şekil veriyoruz. Çatalın arka tarafıyla. Şöyle yakın çekim birkaç tane kurabiyeme şekil verdim. Daha rahat anlayabilmeniz için. Çok kolay bir tarif. Elinizle iki parmağınızla düzeltiyorsunuz. Bir bir uçtan bir de diğer uçtan parmaklarınızla büküp altta birleştiriyorsunuz. Hepsi bu kadar. Tekrar birkaç tane çekim daha yapacağım ki daha yakından daha, e, net ve anlaşılır olsun diye. Kurabiyelerim bitmeye yakın. E, fırınımı çalıştırdım. yüz seksen derecede yirmi dakika pişireceğim. O yüzden fırınımızı hazırlayalım. Bitmeye yakın. Mutlaka fırınımız sıcak olsun. Kurabiyelerim hazır. Bir tepsiyi doldurdum. Bir tepsiye sıkıştırdım. Kabartma tozu kullanmadığım için zaten kabarıp birbirine yapışmayacak kurabiyelerim. Fırınımı da ısıttım. Hemen fırınıma yolluyorum ve saatime tutuyorum. Tam yirmi dakika boyunca fanlı alt üst çalışır ayarda pişiriyorum.
yirmi dakikanın sonunda artık kurabiyelerimi kontrol ediyorum. Altları, üstleri güzelce pembeleşmişlerdi. Üstü çok fazla renk almasın, gerek yok. Altı güzelce pembeleşiyor. Hafif pembeleşmesi yeterli bu kurabiye için. yirmi dakika içerisinde pişiyor. İlk sıcakları çıktığı zaman üzerlerine pudra şekeri dökerek güzelce sunuma hazırladım. Zaten videonun başında da göstermiştim. Hemen sizlere dokusunu da göstermek istiyorum. Bisküvi gibi böyle kıtır kıtır ama damakta eriyip giden harika bir lezzet. Umarım tarifim ve videomu beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.